Selamun hello. Bugün sınıfa yeni biri daha geldi. Acaba kim? Kim olduğunu ben de bilmiyorum. Burada kağıt var. Gözüm kapalı seçeceğim. Ona göre olacak. Şimdi gözümü kapatıyorum. Meryem Dündar. İsmini ve soy ismini yazdığın için çok teşekkürler Meryem Dündar. Meryem'den iki tane oldu. Evet, bunu yapıyorum. Yapıyorum. Nedense. Meryem. Meryemcim. Kalemim yok. Meryem. Meryem. Benim adım Meryem, soyadım Dündar. Benim adım Meryem, soyadım Dündar. Sana şarkı uydurdum. Canım. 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 Ah, şekerim benim. Seni kutlarım yerim. Of of yarim yarim. Dayanamam, yandım gittim. Meryem. Arkadaşlar, sizle birlikte oyun oynamamı istiyorsanız ve bir örnek öğrenci ve sınıfın çalışkanında olmak istiyorsanız hemen ilk önce abone olun. Sonra beğenin. Sonra da bildirimleri açın arkadaşlar. O zaman birlikte oyun oynarız. Arkadaşlar, abone olunca da ve bildirimleri açınca ve beğenince söyleyin. Çünkü yani yaptığınızı yapmadığınızı bilmek istiyoruz. Ona göre yapıyoruz. Bunları yapmayanları yapmıyoruz çünkü. Burada daha çok kişi var. Meryem Dündar'ı hemen işaretleyelim. Hop hop hey hey buradayız. Hop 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 hey hey buradayız. Hey hop hop hey hey buradayız. Hey hop hey hep. Bu hangi şarkının? Ay, hangi çizgi filmin? Ben o çizgi filmin hayranıyım. Yorumlara yazın hangi çizgi film olduğunu canlarım. Sınıfın çalışkanı ve örnek öğrenci Meryem Dündar'ı astım. Bu Meryem. Kız kırk iki numarasın canım. İsim ve soy ismini yazdığın için çok teşekkürler Meryem Dündar. Ay, görüşürüz. Neden bu kadar e, şık şık ses geliyor şöyle diyorsanız, terliklerimden geliyor. Alt komşum şöyle. Ne oluyor ya? Aman Allah'ım, bu ses ne?
Diyecek. Deprem oluyor galiba. Topuklu ayakkabı giymiyorum ki neden? Neyse, ismimi ve soy ismimi yazdığınız için çok teşekkürler Meryem Dündar. Bye.